Özür dilerim Kaptan Nemo. Düşümden daha güçlüymüşsünüz.
Evet lütfen.
Paranızı istemiyoruz. Lütfen.
Çatıdan düşürmeyin. Hayır.
Lütfen hiçbir şey yapmayın.
Evi yaktık artık zaten. Kurtuluşunuz yok. Artık evimizdesiniz.
Hayır lütfen.
Sizi akşam yemeğinde çiğ çiğ yiyeceğiz.
Hayır.
Tatar Murat'a vereceğiz sizi.
Tatar Murat.
Tatar Murat olmaz.
Olamaz arkadaşlar, ben Norahi bu arada tanımayanlar.
Kaç kaç kaç.
Olamaz. Nereden kaçacağım?
Aşağı atla.
Hayır. Aa. Hayır burası da. Hayır. Hayır. Olamaz. Arkadaşlar bina yanıyor. Hem de Mahir'in evi. Olamaz. Keykubat'ı bulmam lazım benim. Olamaz, korsanlar kaçtılar. Bizi arıyorlar şu an, olamaz. Aha Keykubat kaç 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 kaç. Kaç. Kaç sen oradan ben buradan kaç. Hayır. 2, 1.
Spider-Woman tekrar ya.
Oh son anda kaçtık değil mi Keykubat?
Evet ya. Ama ben sanırım bacağımı sakatladım. Ben sanırım burada kalacağım Kaan. Sen beni bırak.
Tamam peki tamam. Ben olamaz. Mahir'in evi gitti gerçekten. Ve hepsi de kaçtı. Korsanlar evin içine girdi. Ne yapacağız, hep burada mı saklanacağız?
Bilmiyorum ne yapalım. Sence?
Bilmiyorum ama Keykubat, bunu yaptığım için özür dilerim. Sen ayağın sakatken hiçbir işimize yaramayacaksın. Bay bay.
Ay, ah, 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 sana, ah.
Senin yüzünden başımıza geldi bu bela. Senden kurtulmam gerekiyordu.
Böyle biri olduğunu biliyordum.
Ha ha ha.
Yarrami.